2D İMachining komutunu öğreneceğiz şimdi. Bunun için daha önceden tanımladığım parçamın üstüne geldim. Sağ tıkladım, ekle ve buradan 2D Machining'i seçtim. Teknolojinin altında bulunan bakın 1 i kaba, 2 i ara kaba, 3 i finish. Bunun çalışma mantığı bir nevi havuz yöntemiyle hemen hemen aynı. Hemen parçamızı geometrisini tanımlayalım. Dedim ki ben şuradaki dairemi boşaltmak istiyorum. Şuradan geldim, onay verdim zincirime. Tekrar onay verdim. Sonrasında geldim. Dilerseniz offset olarak da tanımlayabilirsiniz. Bakın offset dediğim zaman şöyle ön izlemesini gördüğüm zaman bakın 6 mm seçtiğim zincirin dışında offsetli seçtiğim zincir. Eğer siz geometri yani seçmiş olduğunuz zinciri dikkat almasını istiyorsanız da gösterdiğimizde bizim seçmiş olduğumuz zincir içerisinde işlem yapacak takımımız. Sonrasında ise takıma geldim. Bir tane takım ekleyelim. Şu çapım 10 olsun. Seçtim. Seviyelerine geldim. İşimin üst düzlemi burası. Onay verdim. Havuzumun derinliği burası. Onay verdim. İşlem boyunca dersem eğer takımım direkt tabandan başlayarak boşaltmasını yapar. İşlem boyunca dediğim zaman, ama ben bunu kapattığım zaman benim vermiş olduğum adımlara dikkat alarak o şekilde boşaltma yapar. O yüzden işlem boyuncayı seçmedim ben şimdilik. Takıma belki ağır gelebilir. Teknoloji sihirbazına geldim. Buradan kesme şartlarından aşağı adım otomatik ya da kullanıcı tanımı dersem kendim belirtebilirim buradan aşağı adımlamasını ya da adım sayısını şuradan girerek mesela otomatik dediğimde ilk önce bir takım yollarını ve parçamızı nasıl işlediğini görelim. Sonrasında kullanıcı tanımını görürüz. Şuradan da geldim, işleme seviyemi 5 yaptım. Teknolojiye geldim. Kesme açısı açı olsun. Dilersem yan adımla yaptırabilirim ama ben açıyı kullanacağım. Verimim 6, giriş oranım da 5 olsun. Finish yaptırmayacağım aynı takımla. Adada %24 paso bıraktım. Tabanda paso bırakmamışım. Tabanda da paso bırakalım. Tabanda da onda bir paso bırakalım. Kanallara geldim. Ada boşaltmayı açık bıraktım. Ara boşaltma oluyor bu bir nevi. Eğer kapalı dersem programım düz bir şekilde burayı işler. Ben açık dedim. Sonrasında Ayırmayı da 6 yaptım. Sıralamaya geldi. Sıralama tüm Z seviyesine seviyeleri dediğim zaman bütün Z seviyelerini aynı anda işlemek şartıyla takımım sürekli kalkışlar yapar. Eğer tüm Z seviyelerini kaldırırsam tek seferde ilk önce buradaki kısmı işler, sonrasında takım burada işlem bittikten sonra kalkıp diğer kısımlarda işlemi tamamlar. Ama ben tüm Z seviyeleri dediğim zaman buradan 1 mm paso alacak. Sonrasında kalkıp takımın buradaki aynı düzlükten de 1 mm paso alacak. Ondan sonra tekrar tekrar her bu aşağı adımlamasını bütün Z seviyelerini aynı anda bitirmek için kullanacak program. Ben buradan tüm Z seviyelerini kapattım. Bağlantılara geldim. Pardon. Evet, bağlantılara geldim. Alçalma tipim kesme merkezi olsun. Sapma uzunluğum ise şöyle ayarlayacağım. Tamam. Eğer daha öncesinde ben parçama bir delik atmış olsaydım, bir matkapla delik delmiş olsaydım, takımı her seferinde oradan sokabilmem için buradan hazır deliği işlemi kullan işaretini tıkladığım anda benim deliklerim burada sırasıyla karşıma gelecekti ve ben dilediğim deliği seçip oradan takımıma sokabilecektim. Kapattım bunu. Şimdi kayıt ve sapma dedim. Simülasyonumuzu bir görelim ilk önce. Katı simülasyon. Bakın bu şekilde işlemini yaptı. İki defada bitirdi buradaki işlemi. Çıktım. Şimdi şuradaki teknolojideki teknoloji sihirbazındaki kesme şartları otomatik değil de kullanıcı tanımı dedim ve aşağı adım sayısını da, yani benim buradan buraya olan seviyemi bir seferde değil de atıyorum 5 seferde işlesin dediğim zaman bakın nasıl bir işlem yaptığını göreceksiniz. Bir adım, iki adım, 3 adım, 4 adım, 5 adım. Gördüğünüz gibi 5 adımda bitirdi. Adım adım gidelim. Daha net göreceksiniz. Şöyle düşürelim biraz hızımızı. İlk önce birinci adımını bitirdi. İkinci adıma geçti. Üçüncü adıma geçti. Dördüncü adıma geçti. Ve son olarak beşinci adıma geçti. İşlemini bitirmiş oldu. Çıktım buradan. Ben otomatikte bıraktım. Onun dışında şu aşağı adımlama değerini siz kullanmak istiyorsanız eğer şuradan gelip sihirbazın altındaki yeşil noktaya tıklamam gerekiyor. Aşağı adımlamanızı da buradan belirleyebilirsiniz. Bakın aşağı adımlamanızı 5 diyelim. Eşit adımlarla aşağı insin diyelim. Son adımlara geldim. Bakın adım 1 adım finish adım tabi bu. Finish adımı. Her Z'deki pasosu 14.192 mm olacakmış. Tamam dedim. Finish yapalım bakalım. Minimum kesme açım 11.15, maksimum kesme açım 68.75. Tabi siz bunları yine tamamen değiştirebilirsiniz.
Sonrasında kayıt hesapla dedim. Simülasyon. Bakın görüyor musunuz? İstediğim gibi işlem yaptırabiliyorum. Çıktım buradan. Buradan da çıktım. 2D İMachining komutu da bu işe yarıyor. Ben Mustafa Karaca. Bir sonraki eğitim filmimizde görüşmek üzere.